Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenlerimle tekerleme challenge yapacağız.
Tekerleme.
Acı biber.
Ama arkadaşlar,
Acı biber.
Acı.
Ama arkadaşlar yalayacağız.
Arkadaşlar ben de acı biberi söylemeyi bilmiyorum.
evet arkadaşlar, bir tek yalayacağız, ısırmayacağız çünkü ısırmak çok zor.
Tekerlemede ne yapacağım çok merak ediyorum.
Evet.
Hiç de bile arkadaşlar bunlar korkuyor diye.
Korkmuyoruz, çok acı Fulya. Acı biberden korkan insan mı olur?
Bu acı.
Olur olur hadi.
Bu acı.
Sadece acı olduğu için.
Evet, o acı biber.
Allah'ım yarabbim.
Evet, söylüyorum şimdi. Başlıyoruz. Bir numara Fulya'ymış. İki numara.
Ben.
Tamam. Üç numara da Beren.
Ya iki numara ben çünkü onlar yanlış söylerse ben de onların şeyini söylersem.
Bilemeyeceğim artık, aklında tutacaksın.
Anne bir şey diyeceğim. Ya.
Başlıyor.
Anne asla.
Beni dinleyin.
Yarım şu kadar şu kadar söyle ya.
Bu kadarcık zaten tatlım.
Hı?
Götür küpü, dök küpü, getir küpü, dök küpü.
İpek. Götür küpü, dök küpü, getir küpü, götür küpü.
Fulya yandı.
Acı biber yiyeceğim.
Tamam, söyleyince.
Şöyle.
Götür küpü, dök küpü, getir küpü, dök küpü.
Getir küpü, dök küpü.
<clears throat> Biraz acıymış arkadaşlar. Isırdım ama <laughs> oradan arkadan acı değil diyorum ama.
Unuttum.
Getir küpü, dök küpüydü. Evet Berencim.
İnce al bakalım bir tane. Küçücük ısırabilirsin, çok yakmıyor.
Götür küpü, getir küpü, götür küpü, getir küpü, götür küpü.
Çok küçük ısır.
Yandı Beren. Hadi herkes acı biberinden.
Su cezası.
Anne su var.
Su olmasın bence.
Hayır olsun ya.
Ben ısırdım.
Acı.
Ama yani o kadar da yani. Küçücük şey yaptınız yani.
Bye.
Hayır aşkım. Durdurur musun yenge? Ya oho.
Şemsi
İpek bozdu ya.
Olsun.
Şemsi pasajında sesi büzüşesidirler.
<laughs> Daha sen söyleyemiyorsun,
Ya söyleyemiyorsun.
Evet.
biz nasıl söyleyeyim?
Çünkü ben seyli şeyleri söylerken çok.
Anne sen söyleyemiyorsun. Ben nasıl söyleyeceğim?
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler
Şemsi Paşa pasajında sesi bücüseciler.
olmadı.
Söyle.
Şemsi Pasa Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Şemsi Paşa Paşa.
Ye ye hadi ye.
Ye Beren ye zor.
Şemsi Paşa paşasında falan.
Yaladım arkadaşlar.
İç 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 iç.
Keyif gibi.
Neden?
Güzelmiş ama geldi.
Yandım ama sen orada dur. Devam.
Devam ki.
Bu kara kantar 40 kilo kara katran tartar.
Bu kara kartal kira kara kartal.
Yandın. <laughs> Evet İnci.
Söyle.
Bu kara kantar 40 kilo kara katran tartar.
Bu kara kartal.
Yandın.
Bu kara kartal 40 kilo kara kartal
<laughs>
Sıla yenge ince yalamıyor, haksızlık var.
tartar.
Küçücük dokunduruyor.
Yala bakayım. Aferin. Her şey kızımın takipçileri için yapıyor.
Yaladım.
Beren ye canım. <laughs> Aferin.
Hayır. Bakın benim bitti neredeyse. Yani küçük küçük ısırıyorum.
<clears throat> Ben de ısıracağım.
İstedim.
Isırdım.
Gerçekten.
Ben de ısırdım. Acıymış, acıymış.
Aşkım. Duy orada, tamam mı?
Arkadaşlar.
Burada da İpek var arkadaşlar masanın üstünde.
Çok acı arkadaşlar.
Bir berber bir berbere bre berber gel beraber bir
Isırdım.
Ya da ya ama Beren ya.
berber dükkanı açalım demiş.
Bir daha.
Bir berber bir berbere bre berber gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Sen biliyor musun? Bra berber.
Bir berber bir berbere bre berber gel beraber bir dükkan açalım demiş.
Berber dükkanı açalım.
Berber dükkanı. Kabul olsun ya.
Kızlar kabul olacak mı? Olsun mu?
Olsun mu? Bence olsun.
Olsun.
Nasıl olsun ya?
Bence olsun.
Tamam.
Tamam.
İpek çekil. Ya söyle anne bana da. Bir berber, bir berber, bir berber, bir berber, gel berber, bir berber dükkanı açalım demiş.
Evet, İnci'ninki de kabul oldu. Sıra.
Bende.
Vera.
Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkan açalım demiş.
Evet, Beren'inki de kabul oldu.
İlk defa acı biber yemeden geçtik. O ben yandım acı.
İpekçim sen ne yapıyorsun? Masaya niye tırmanıyorsun?
Niye tırmanıyorsun? Yiyeceğim mi acı biber? Çok güzel, çok tatlı.
Gel yanıma gel. Benim yanıma gel İpek.
Tatlı biber yiyecek mi?
Yanıma gel yanıma.
Tatlı biber.
Gel yanıma gel yanıma. Atla oradan gel.
Gözüm yoktu.
İbişlememiş, işmiş, dememiş, itişmiş, kavga etmiş. Mahkemeye düşmüşler, mahkelemişmişler. İşmiş, dememiş, itişmiş, kavga etmişler de mi mahkemeye düşmüşler?
Ben eskiden bunu söyleyebiliyordum. Çok iyi söyleyebiliyordum hızlı hızlı. Ama artık unuttum.
Ay.
Yedim ben arkadaşlar, söyleme.
Ben de bis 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 mis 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 bu kadar.
Konuğumuz geldi. Yemek ister misin acı biber?
Ben de söyledim yedim.
İki kere.
Aa.
Ya ısırayım bence ya.
Ya gözüm yoktu.
Otur. Sen de söyleyeceksin, tamam mı? Hadi. De bakayım, bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkan açalım demiş.
Tamam de.
Arkadaşlar gözümüze kaçıyor, çok kötü.
Sıradakine başlayayım mı?
Başla.
Başla.
Doktor gelir tık tık tık, elinde ibrik. Biz bu ilaçtan bıktık tıka tıka tık.
Doktor gelir tık tık tık. Elinde iğne iplik. Biz bu ilaçtan bıktık.
Tıkı tıkı tık.
Tıka tıka tık.
Ye bence, afiyet olsun.
Bunu da ye.
<laughs> Evet İnci.
Söyle.
Doktor gelir tık tık tık, elinde ibrik. Biz bu ilaçtan bıktık tıka tıka tık.
Doktor gelir. Tık tık tık.
Ye.
Afiyet olsun anneciğim.
Neydi ne?
Doktor gelir tık tık tık, elinde ibrik. Biz bu ilaçtan bıktık tıka tıka tık.
Doktor gelir tık tık tık. Biz bu ilaçtan bıktık tıkı tık.
Ye.
Evet, yo doğru söyledi.
Doğru mu?
Bir daha söyle bakalım.
Ne demiştim? Unuttum.
Ya
Doktor
Afiyet olsun.
İpek ya.
gelir hız gelir. Doktor gelir tıka tıka tık. İbret yapar.
Şunu çok kötü.
Ya unuttum şimdi ya.
Başlıyorum. Ye hadi, afiyet olsun. Ayşe Mayşe yeni girdim bu işe.
Acı acı.
Karşımda iki şişe, biri yağ biri sirke, silkele Ayşe silkele.
Çok ama ya. Hani kısacıktı. Ben yiyorum.
Yani. Ben de yiyorum. Biz söylemeyeceğiz.
Al bu takatukaları takatukacıya takala tukalatmaya götür.
Al bu takatukaları takatukacıya götür takatukalattırmaya.
Biraz devrik oldu ama ya.
Ya hayır İpek. Ver.
Dedim. Söyle.
Neden ne söyle ama?
Al bu takatukacıları takatukacıya götür takatukalatmaya.
Al bu takatukuları takatucuya da götür takı.
Tamam tamam yiyin hadi yiyin.
<coughs> Sizin dala konmuş hallı bello gabello kabak baş belası baykuşunu.
Sizin dala konmuş halle belli böyle. <laughs>
Ben yiyorum.
Ben de yiyorum.
Aa saçım takıldı.
Sen bu takatuşkayı belalı belalı melalı cilalı bir şey neyse.
Saçım takıldı ya.
Kuzu kuzu me. Bin tepeme.
Bin
Haydi gidelim Ayşe teyzeme.
Ay.
Kuzu kuzu me, bin tepeme, haydi gidelim Ayşe teyzeme.
Aferin Fuluş.
Ay gidiyordum ben.
Alışkanlık yaptı.
Anne söyle bana.
Kuzu kuzu me. Bin tepeme. Haydi gidelim Ayşe teyzeme.
Kızı kızı ne?
Oho.
Sıra bende.
Evet.
Kuzu kuzu me, bin tepeme, haydi gidelim Ayşe teyzeme.
İpek kamerayı sallıyor.
Aferin.
Aşkım benim.
Evet arkadaşlar, şimdi bilmecelere geçiyoruz.
En çok hangi meyvenin kardeşi vardır?
Üzüm.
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 Tamam, doğru. Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
Bence ilk parmak kaldıran söylesin.
Sıra sıra. Bence de.
Sıra sıra odalar.
Ama belki birbirinizden farklı fikriniz olur. İlk olan mı olsun? Diğer ikisi de acı biberi yesin o zaman.
Aynen.
Sıra sıra odalar birbirini kovalar. İnci bir ipucu. Biz Ankara'ya neyle gidecektik?
Hızlı trenle.
Yani cevap?
Hızlı tren.
Hayır, tren. <laughs>
Ama ipucu verdin İnci'ye.
Ama ipucu
Öyle şey yok.
Tamam, zaten İnci bilmiş olmuyor zaten.
verdin ya.
Süreniz doldu, ben hatırlattım.
Çünkü hızlı tren dedim.
Yani hepiniz biberi yiyeceksiniz.
Ne?
Eli yok, ayağı çok.
Eli yok, ayağı çok.
40 ayak.
Evet, biber yiyin.
Yiyin. İnci abartma ya. Her saniye su içiyor ya.
Yani böyle değdiriyor, su içiyor.
Dilini değdiriyor, su içiyor ya.
Dalda durur, elde durmaz.
Kuş.
Evet, aferin.
Demiyorum. <laughs>
Su bence yasaklansın.
Hayır.
Evet, böyle haksızlık olur. O zaman biz de su içeriz.
Tamam.
<laughs> İç tabii ki aşkım, ben sana su içme dedim mi?
Tamam, içeriz.
Demedi.
Seni ateşler içinde yakar mıyım? Sanki yediniz, yalıyorsunuz alt tarafı.
Yo, Fulya'ya da ikinciye geçti. Ben de.
Fulya kurallara en çok uyan kişi. Ya. 10 ay yatar, 2 ay kalkar, feneri yakar, etrafa bakar.
Ayı.
Hayır.
Güneş.
Hayır.
Ay.
Hayır. 10 ay yatar, 2 ay kalkar, feneri yakar, etrafa bakar.
Fener böceği. Fener.
Bilemeyeceğim.
Işık böceği.
Uğur böceği. Işık böceği. Işık böceği. Işık böceği.
Hayır anneciğim, ısrarla.
Pes. Pes.
Neydi?
Ateş böceği.
Ya ama dedim ben.
Işık böceği dedin.
Biz ateş böceğinin ismini bilmiyoruz.
<laughs> Gökte açık pencere, kalaylı bir tencere.
Gökte açık pencere.
Kalaylı bir tencere.
Ne?
Ay.
Evet.
Benim adım iki hece, iki hece. Çalışırım gündüz gece.
Karınca.
Karınca.
Bilemediniz. Karınca iki hece mi Beren?
Karınca. Ha, ya karınca necelerini saymadım ki.
Karınca.
K, I, C.
Rın. Hayır öyle değil. Karınca. Karınca değil.
Saat.
Evet, aferin İnci.
Ya gösteriyorsun buradan böyle gösteriyor ya.
Biz biz idik, biz idik. 32 kız idik, ezildik, üzüldük, bir araya dizildik.
Yalayım. Yalayım.
Niye yanıyorsunuz, cevap vermiyorsunuz?
Ne? Sinek. Diş.
Aferin Fulya.
Ya Fulya. Ya göster.
Beren sus bir ya.
Sen de gör Beren. İnci gibi dişlerim, odunları dişlerim.
İnci mi? Benim ismim.
Fındık faresi. Fare. Fındık.
Hayır.
Fındık. Şey.
No.
Avuç.
İsmi neydi be?
Kavun.
Tavşan.
Tavşan. Anne gösterme.
Göremezsiniz ki zaten. Ufacık.
Pes.
Testere.
Kim diyordu testere?
Sen mi diyordun? Ne diyordun? Testere kaldın.
Evet, testere diyordum galiba.
Ya direkt
<laughs> Testere diyordum galiba.
Akşam baktım çok idi. Sabah baktım yok idi.
Ay.
Sen baktım çok kötü.
Gün, yıldız, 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 yıldız,
Yıldız.
Evet.
yıldız.
Ya ben söyleyecektim ama hani ilk parmak kaldıran.
Ama Fulya direkt.
Böyle yaptı.
Ya böyle yaptın sen filan demeler.
Dışı var, içi yok. Tekme yer, suçu yok.
Top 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 top.
Evet.
Ay ben bunu biliyordum.
Beren bilince nasıl rahatlıyor kuş gibi. <laughs>
Kaç dakika oldu?
Şu an 15. dakikaya giriyoruz Fulya'cığım.
O yüzden gönderemiyoruz. Evet.
Bir hayvanım var, kuyruğundan uzun burnu var.
Bir
Fil.
fil.
Bu arada gönderemeyeceğiz.
Aferin. Gönderirsen merak etme.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı,
<laughs>
Görüşürüz.
like atmayı unutmayın. Afila ile benim kanalımda artık abone olun. Herkese çok seviyorum. Görüşürüz.
Bye bye.